Gitmezsin sandım ama gittin. Bir hiçtim ben, seni mutlu edemeyen. Varlığında sadece korkularına sebep olan. Ben seni çok sevdim. Gitmezsin sandım ama gittin. Bomboş geliyor şimdi hayat. Sen yoksun ya, bomboş. Biliyorum, iki güne unutur, bir başkasını sever bu vefasız yüreğim. Sen de bunu biliyordun ve gittin. Ama sen unutabilir misin beni? Rüzgar savursa saçlarını, ben gelmem mi aklına? Parmakların üşürse, elimi saran diğer elin benim elim saymaz mısın? Bir ses gelse seviyorum diye, ben sanmaz mısın? Sen beni çok sevdin ama gittin. Gitmezsin sanmıştım ama gittin. Varlığında sevmek vardı birbirimizi. Sen yokluğunu seçtin. İki güne unutur seni bu vefasız yüreğim. Bir başkasını sever, bilirim. Peki sen? Peki sen beni unutabilecek misin? Peki sen beni unutabilecek misin?